Herkese merhaba arkadaşlar. Stranded Deep'in 4. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerin... Odaya biri girdi arkadaşlar. Nazikçe uyardım, çıktı. Ve bakın ki hemen ne ürettim. Dur şimdi size göstereyim. İlkel yay. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şu an çantamızda arkadaşlar. Nasıl alınıyor? Bakın. Uf, bununla var ya ne kuş avlarız. Zaten sabah akşam kuş avlayalım. Başka bir şey yaptığımız yok. Yayı yaptık ama ok yapamadık. Ok da yapalım hemen. Ok nasıl yapılıyor ama? Bakın mesela burada zavallı bir yengeç var arkadaşlar. Onu avlayacağım. Ya hak! <laughs> Ulan ne kadar zavallı bir hayvansın. Her seferinde ölüyorsun ulan. <laughs> Namussuz hayvan ya. Sabah akşam bir yengeç yemekten ciddi bıktım ha. Acaba balığı tutturabilecek miyim? Sardalyayı da tutturursam demek ki benden olur arkadaşlar. Böyle ulan! Ulan giden anlatın bunu lan. Okla resmen sinek avlıyorum oğlum, böyle bir şey olur mu? Sardalya ha. Vay be. Bakın arkadaşlar, biz geçen bölüm aloe vera ekmiştik ya, o da büyümüş. Gerçekten adamızda tarım kooperatiflerine bolca yer veriyoruz. Ziraata gerçekten harika. Evet, tarımla ilgili bildiğim bütün kelimeleri kullandım. Gördüğünüz gibi inşallah büyüyecek kendi kendine. Buradan kopardık buraya ektik amına koyayım, ne fark ediyorsa. <laughs> Bizim tarım mantığı değil bir şey. Kuşu avlayabilecek miyim, hep birlikte izliyoruz. Bu kuş kondu ya. Ateş! Amına kodumun oğlu. <laughs> Ben Battal. Atar hepinize batar. Gerçekten bu oku çok sevdim. Çok işe yarıyor. Bundan sonra hep ok kullanacağım. Belki domuzu da bununla avlarım amına. Arkadaşlar şimdi benim iyi kötü ateşim yanıyor da ben bu eski usul pişirme yönteminden gerçekten çok sıkıldım. O yüzden çevirme çubuğu ekleyeceğim. Böyle domuz, koyun, martı çevirme yapacağım. Göreceksiniz şimdi. Envantere giriyorum, çevirme çubuğuna tıklıyorum. Aha bismillah. Yerleştirdim gitti. Uf, şekilli durdu ha. Böyle tam Anadolu çocuğu gibi durdu. Üf, koyun. Sadece şu an tek eksim bir koyun ha. Yeminime bir çevirirdim burada, sormayın. Acaba martı mı çevirsem? Keselim küçük martımızı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere biz eskiden bir çubuğun üstünde et pişiriyorduk. Şimdi bir çubuğun üstünde et pişiriyoruz. Sadece şekli değiştirdi. Bir işe de yaradığı yok. Boşuna yaptık. Et boşuna yaptık valla. Gidem en iyisi biraz serinleyeyim suda. Oh my god, seri go band. Ulan acaba düşünüyorum da şu martıya bir mezar mı yapsam? Boşu boşuna öldürdüm ya. Günahı vebali üzerimize kalacak ya. He ya. Dur dur, ona harika bir mezar yapacağım arkadaşlar. Bir dakika. Gel buraya kuş. Gel la. Oğlum elma alamıyor. Heh. Pıtı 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 pıtı. Bu koca okyanus bundan sonra senin mezarındır. Hayırlı uğurlu olsun. Heh. Özgürlüğe uç.
Arkadaşlar size söylemeyeyim söylemeyeyim dedim ama yavaş yavaş ben kendime bir tekne yapacağım. Bu değil ha, bildiğiniz kendime Titanic gibi bir şey inşa etmeyi düşünüyorum. Bunun için tek gerekli olan ise birazcık tahta. Tahtamız eksik ama yapacağız inşallah. Salın temelini oluşturmak için 14 adet çubuğa ihtiyacımız var. Bir adet de ipe. O yüzden bulduğum kadarıyla her taraftan odun toplayacağım şimdi. Hadi başlayalım. Öyle büyük bir gemi yapacağım ki böyle destansı, motoru olacak arkadaşlar, bayrağı olacak. En son bu adadan gideceğim işte, medeniyet bulacağım kendime. Belki bakarsın biraz gideriz, Amerika'ya gideriz. Bir de ben anlamadım. Sene şu an kaç? 2020, 2030 amına koyayım. Niye kimse uydudan beni bulmuyor? Vallahi billahi ya. Benim ailem, sahibim kimsem yok mu oğlum? Kaybolduğumdan kimse haberi yok. Bir drone yollasanız amına koyayım ya. Bu kadar mı şey oldu? İnsanlık ölmüş ya. Benden herkes ümidi kesmiş demek. Bu gerizekalı yaşayamaz demişler. Okyanusta cesedi vardır demişler. Aramayı bırakmışlardır. Bir adet ip bulursam Allah'ın izniyle, şurada bir tane vardı. Heh. Şu an üretebiliyorum arkadaşlar, bakın. Geliyoruz şuraya. Bakın sal temeline tıklıyorum şu an. Buraya indiriyorum. Vallahi yeminime sal. Oğlum salın başını yaptık lan. Kaldı sonu yeminime. Evet. Ben bununla var ya açık okyanusa gidebilirim ha. Ulan gidiyor yeminime, bu batmaz da ha. Gel tam gel. Gel lan. Şimdilik sürükleyelim arkadaşlar. Daha biz başını yaptık. Bunu daha geliştireceğim ben, batmaması için elimden geleni yapacağım. Vay be, güzel oldu he. Odur o. Acaba diyorum ki temeli biraz daha mı büyütsem? Sanki böyle birazcık küçük oldu. Evet, yarın devamını getireceğim. Şimdi uyuyayım biraz. Bir gün adamın birine sormuşlar. Sence ev mi temel ihtiyaçtır, araba mı? Demiş ne ev temel ihtiyaçtır ne de araba. Temel ihtiyaç sekstir demiş. <laughs> Adam azgının tekiymiş amına koyayım. Niye sormuşlarsa ben de anlamadım. Ulan bakın görüyor musunuz? Yeni arkadaşlar cidden yeni akıl ettim ha. İki tane et pişirebiliyorum. Hem çevirme çubuğunda hem de normal çubukta. İşe yarıyormuş lan. Boş beleş bir şey değilmiş bu çeviri çubuğu. Buna insan var ya zamanla her şey öğreniyor gerçekten doğada kalınca ya. Sal gel hele benim aslan kardeşim gel. Suya gel. Tam dur suda gitme amına kodum oğlum. Nereye gidiyorsun? Bıraksak var ya kendi kendine okyanusa açılacak. Sana kardeş getireceğiz. Çiftçilik, taşıtlar. Heh. Böyle bunun yanına mı dikiyoruz böyle acaba? Koy. Oo, çok güzel oldu. Ulan bildiğin tekne oldu bu. Vay arkadaş, vay vay hay maşallah. Nazar değmesin ya. Bir tane daha yaparsak, eklersek bence tam olacak. Aynen, hala bile küçük bana göre. Yani köpek balığı bunu devirebilir, onun için zor bir şey değil. Büyüteceğim, az daha büyüteceğim, sonra okyanusa açılacağım. Battal o gün çok acıkmıştı. Kuş kapağına kuş yakalanmamıştı. Dedi ki en iyisi o zaman kendim avlanayım. Etrafına şöyle bir baktı, baktı. Tam o sırada uçan bir kuş gördü. Nişan aldı. Derinden bir nefes çekti.
Evet, sonra gözlerini tekrar açtığında <laughs> kuş ebesinin amını boylamıştı. Battal işte o gün avlanmaktan vazgeçti. Üzüntülü üzüntülü dönerken o da neydi? Bir kuş daha, son bir şanstı. Ateş etti ve vuramadı. O ok ebesinin amını boylamıştı. Boşu boşuna bir okundan oldu. Battal böylelikle depresyona girdi. Ve eskiden gömdüğü kuşunu gördü. Hemen o martıyı aldı. Bu arada ok nereye gitti ya? Oh my god. Oha, bu ne amına koyayım lan? Bir dakika arkadaşlar. Pirana mı la bu? Üf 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 üf. Hay maşallah ya. Bu saldırmaz değil mi bana? Ne devasa bir şey lan bu. Ulan zıpkınım olsa bunu atardım ha. Acaba ben gitsem gelsem böyle burada durur mu? Bunun yerini kaybetmeyelim arkadaşlar. Devasa bir pirana buldum. Mızrak alıp geri geleceğim. Ulan mızrak! Lan bu mızrak nerede lan? Heh, ver şunu. İlkel balık mızrağımla onun amına bile girerim. Bekleyin arkadaşlar. Nereye kaçtı o köpek balığıdır, piranadır. Bilmiyorum, alabalıktır. Çok devasa bir şeydi lan. Yeliyor galiba ha. Nereye gitti o balık ya? Neredesin be aslanım, neredesin? Aha. Kuzey diyat denemez, gel hele gel. Ya hak! Oo valla bir tane saplandı arkadaşlar. Bir tane saplandı. <laughs> Ama balık bana mısın demiyor orospu çocuğu. Versene benim okumu. Lan mızrağımı versene amına koyayım. Dur mızrağı geri çekeyim bir. Bir dakika arkadaşlar. Evet, mızrağı çektim. Bir daha ateş ediyorum. Oğlum buna ne oluyor? Def orfoz balığıymış bunun ismi. Ölmüyordu amına koyayım. Böyle vurayım. Aha öldü. Yeminime öldü. Gel buraya. Al gel. Bunu bir karaya çekeceğim arkadaşlar. Gel. Gel. Gelsene amına kodum. Orfoz balısı gel. Bunu gidelim çekelim karaya. Oğlum ben bunu yemeye kıyamam ki. <laughs> Dev balık tuttum lan. Vay arkadaş ya. Saldırgan değildi. Saldırgan olsa sikerdi, o beni yerdi de. Yok. Kendi halinde balık da arkadaşlar. Ot mot yiyor, yosun yiyor. Ben de onu yiyeceğim. Gel buraya dev orfoz balığı. Var ya, ben bu balığı kesersem uzun süre et sıkıntısı çekmem arkadaşlar. Şöyle bunu bir kıyıya çekeyim. Başlığa şey yazacağım. Balina avladım yazacağım amına koyayım. Balinadan hallice bir şey bu. Amına koyayım, kapak fotoğrafını bu mu yapsam? Bu iş güzel durmadı, bir dakika. Bunu böyle güzel fotoğraflı bir yere çekelim. Güzel dursun ha. Bunun ismi orfoz balığı değil lan, bu bildiğin büyük beyaz balina. Bana göre öyle. Şöyle karaya çekeyim, bir fotoğraf çekeceğim de amına koyayım. Bir devrilme lan. Benim balığım bile daha dik duruyor amına koyayım. Arkadaş. Eşek balıktır, yaptığı hareketlere bak bak. Acaba başlığa şunu mu yazsam? <laughs> Dev balık köyümü bastı. Uf, harika hikaye olur ha. Ben de tam o sırada oku çektim. Bir el kafasına ateş ettim. <laughs> <laughs> Neyse. Yarıyorum. Ya hak! Uf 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 uf. 2-3 saattir bakalım bir et çıkarttık arkadaşlar ama bitmedi. Oğlum biter mi bu ele kolay? Sadece bir parça aldık. Ben bunu böyle gömeyim o zaman, <laughs> aç kaldıkça çıkarır yerim. Ateş yakalım, bunu pişirelim o zaman. Ben dedim okyanusu açılayım. Okyanus kendi bizim ayağımıza geldi lan. Koca balık ya. Bunu asla var ya, bence bu okyanusun en büyük balığı ha. Bence artık okyanusa gitmeye de gerek kalmadı. Ne göreceğiz oğlum? Sanki bundan büyük bir şey mi göreceğiz daha? Yakalım ateşi. Hayalimde kuzu çevirme vardı ama biz balina çevirme yapalım en iyisi. Böyle tutturayım. Bak et biraz büyüktür diğerlerine göre ha. Orta balık eti yazıyor. Biraz daha yarayım şunu. Bismillah. Bir parçık daha aldım. Oo, ceset gitti ya. Ne koca balinadan sadece iki parça et mi çıktı? Ama orta boyutta arkadaşlar. Normalde küçük boyut yazıyordu fark ettiyseniz. Şimdi orta yazıyor. İyi, bugün karnımızı çok şükür çok rahat doyurduk. Saçlarını taramışsın, sarı renge boyamışsın. Saçlarını taramışsın, gidip ellere vermişsin. Beni adada terk etmişsin. Böyle şizofreni olmamak için arada şarkı söyleyin, kendi kendinize konuşun yalnız kaldığınızda. Çok iyi bir yöntemdir delirmemek için. Yük ağacını yolayım. Çalışıyoruz oğlum biz. Çalışkan adamız. Yoksa nasıl bu adadan kurtulacağız? Yan gelip yatarsak. Elbet bir gün Hindistan cevizi de bitecek, taş da bitecek. O gün ne yiyeceğim? Kum mu yiyeceğim? Yoksa yengecem mi domalacağım? Vallahi billahi ya. Kesin etim pişmiştir. Açlık derecemi görüyorsunuz arkadaşlar. İkisini birden yutunca bakalım ne olacak. Fazla balık yemek de çok iyidir lan. <laughs> Vitaminlikte ölebilirim ha. Çok aşırı. A vitaminidir benim ne vitaminidir? B12'dir artık. Yiyorum ikisini. Oha! Buna koyayım, açlık çubuğu delmiş gitmiş saati. Ben galiba 2-3 gün bir şey yemem. Ulan balina geldin beni doyurdun ya. Doyurdun derken ama o manada değil. Evet, karnımı doyurdun ya. Çok teşekkür ediyorum. Ama gerçekten bu ada var ya, geldiğimizden orman gibiydi, şimdi hiçbir şey kalmadı. Salımı tamamlayayım en iyisi buradan gideyim ha, şakası yok bu işin. Ya bir gün sınıfta böyle oturuyoruz. Tabii ben en arka taraftayım, konuşuyorum. Hoca da dedi hele gel gel sen çok konuşuyorsun. Şu tahtadaki soruyu çöz. Ya ben dedim hoca ben rahat bırak, ben kendi çapımda eğleniyorum, seninle ters düşmeyelim. Neyse inat etti falan filan, kızlar da o arada tabii bana bakıyor. Umut ne yapacak şimdi, hocaya ters bir şey diyecek mi filan. <laughs> Ya ben de tabii her şeyin farkındayım o sırada. Kalktım. Gittim tahtaya. Soru basitti. <laughs> Ama dedim ben soruyu çözmüyorum. Ben bu sisteme tersim.
Hoca ile böyle bana el kol yaptı, dedim hoca indir o elini. Dedim o <laughs> elini bir indir. Tabi kızlar o sırada bana bakıyor. Ben o gazla <laughs> hocaya bir tane koymadım mı böyle çen altına? Evet. 10 sene oldu hapisten çıkalı işte. <laughs> Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, böyle ateş görünce yalan atayım dedim. Ne günlerdi ya. <laughs> Of of. Suyu içeyim. Zıbarayım arkadaşlar en iyisi. Aslanım, teknem, kara incim benim. Sana bir isim vereceğim ve bu adadan birlikte gideceğiz. Sen benim ümidimsin ha. Size bu iki parça odun gibi görünüyor olabilir. Bu benim ümidim. Karıma kavuşma hayallerim hepsi bu tahtada yatıyor. Öyle bazen kokluyor, öpüyorum. Aa arkadaşlar bakın. Pipi bitkisi uzamış, iyice yarrak olmuş. Ciddi anlamda söylüyorum, bu baya büyüyecek. Ağaç olacak. Çınar ağacı gibi 1000-2000 sene yaşar artık bu adada. Oha bakın arkadaşlar, sağlığım tam. Oha değil de maşallah diyelim. Su tam, ondan sonra sıcaklık hissi tam. Her şey full düzeyde. Şu an var ya hiç kimse beni deviremez, eskisinden daha sağlıklıyım. Çok iyi oldu bu durum ya. Evet arkadaşlar, teknemizi böyle biraz daha genişletiyoruz. Üçlü oldu, gördünüz mü? <laughs> Üçlü olsun güçlü olsun şeklinde. Bence bu kadar, bu boyut benim okyanusa açılmam için yeter. Şimdi gel lan, gitme. Tekrardan çekelim bu tarafı. Oğlum ama daha sala yapacak bir sürü şeyimiz var arkadaşlar. Sal yelkeni yapacağız. Dümen yapacağız. Motor bile yapacağız lan daha buna. Gölgelik var. Küçük helikopter temeli var. Oha amına koyayım. Ne yapacağız lan? Biz daha yolun çok başındayız arkadaşlar. Bu daha böyle olmaz. Biz sadece temeli yapıyoruz şu an. Gelecek bölümlerde bunu daha genişletiriz. Şimdi bakmayın, biz yaşamımıza bakıyoruz. Şu pipi bitkisi hayli olmadı mı ya? Alamıyor muyum ben bunu artık? Aldım şu an. Nereye gitti bu bitki? Arkadaşlar evet, bitki aldım ama nereye gittiğini bilmiyorum şu an. Göğe mi yükseldi oğlum bu? Biçemiyoruz amına koyayım. Hani ne ekersen onu biçerdin lan. Neyse arkadaşlar, moral bozmak yok. Bugün şu gemiye gideceğiz son bir kez daha. Böyle moralimizi bozarak gidersek iyi şeyler bulamayız. Köpek balığı çıkmasın da başka bir şey istemiyorum ya. Lan! Lan! Seni... Aa! Abi ayran! Vurma! Amına kodumun çocuğu. Sen nereden çıktın yine birden? Orospu çocuğuna bak ya. Beni mi bekliyorsun sen karada? Orospunun çocuğu! Ne biçim vurdu ya? Böyle bir şey olur mu? Bir ısırıkta canın yarısı gidiyor ya. Kabul etmiyorum ben bunu. Nereye gitti o? Ben senden intikam alacağım. Köpek balığı gibi sikerim seni sen. Ananın amına mızrak lan. Orospu çocuğu bir tane yedi. Benim birazcık erkeklik, şereflik, onurum varsa ben seni öldüreceğim oğlum. Bekle. Ver lan şu mızrağı, oku. Ver. Her şeyi ver. Gel Temel gel, gidiyoruz. Köpek balığı sikmeye gidiyoruz bu bölüm arkadaşlar. Ben aslında karışmayacaktım doğaya. Nereye gitti o? Şimdi gelsene oğlum. He? Şimdi gel asıl ya. Bu ne oğlum? Bu da ne vatozdur nedir? Allah Allah. Ulan var ya, bütün doğa bize karşı birleşmiş ha.
Tamam oğlum sal, kendi kendine çok açılma la. Beni korkutuyorsun evladım. Gel lan. Sal gel lan. Sal gel. Şaka yaptım oğlum, çok gitme. Bize ne köpek balığından ya. Kendi kendine gidiyor bu da amına koyayım ya. Tamam eyvallah, doğal olarak okyanus korkumuz var da. Sinirlendiğimizde de yani okyanus bizden korksun ha. Buramıza geldi ya. Normalde biz vahşi doğayı şey ederdik. Dağ, bayır filan. Asıl vahşi doğa adaymış amına koyayım. Her çeşit, envai çeşit zehirli hayvan var arkadaşlar. Yıldıza dokun zehirleniyorsun. Balığa dokun zehirleniyorsun. Köpek balığı başlı başına bir tehdit. Kuş geliyor sıçıyor, kokluyorsun zehirleniyorsun. Her çeşit yani. Hayatta kalmak imkansız gibi bir şey ha. Bakmayın ben ileri derecede şeyim. Hayatta kalma uzmanıyım. Yoksa ben de hayatta kalamam. Yarın şey düşünüyorum arkadaşlar. Böyle adaları gezeceğim ama oranın doğal yaşamına zarar vermeden örneğin 2-3 taş alıp geleceğim. Öyle. Ben hiçbir yere zarar vermeden gidip geleceğim. Onu düşünüyorum yarın. Vay be, şu görüntüye bak arkadaşlar. Balığı aldım astım, sanki balık çevirme yapıyormuşum gibi duruyor. Halbuki yiyeceğim 200-300 gram et ha. Şu havaya değer mi amına? Ağaç kadar çıkıyor ha. Bunu kapak fotoğrafı mı yapsam ne? Sabah olmuş gün doğmuş, her yerimde kumlar, doymadım dönülmüş deliye.
Helal olsun, aşk olsun, gözlerimde yaşlar.
Son bir böyle bir gezi yapalım arkadaşlar okyanusa doğru. Geri geliriz adamıza. Arada bir okyanusta gezmekte de fayda var yani. Onu anlatmaya çalışıyorum size arkadaşlar. Bir de şeyi merak ettim. Ulan tam okyanusun şeyinde bir baksak, buraya bir atlasak acaba manzara nasıl? Uf uf uf. Çok korkunç, çok korkunç, çok korkunç. Okyanus çok korkunç. Allah korudu. Geri dönelim ya suyumuza. Hay amına kodum fırtınası tam çıkacak zamanı buldun ha. Ne zaman ki ben denize açılıyorum fırtına çıkıyor. Maksat öyle yapsın ki ters çevirsin benim salı. Daha gemimi yapmadım, şu anlık botla gidip geliyorum. Gemi yapsam arkadaşlar inanın 10 saniye içinde ada değiştirebileceğiz. Tam böyle hayalimdeki gibi olursa. Çünkü motorlu yapacağım. Ciddi anlamda oyun iyi güzel de keşke şu bulutları daha gerçekçi çizselerdi. Ben ilkokulda yaptığım resimlere benziyor. Neyse. Kemal laf atmayayım. Ben de yetenekli bir çocuktum ne de olsa. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah bu adaya geldiğime pişman olmam. Diğer adalar gibi olmasın ya. Ulan misafirperver bir ada olsun ya. Tek istedim o ha.
2 seconds later.
Domuz efendi. Gelme anan amına koyayım.
Gelme lütfen. Gelme! Kafanı gözünü siktim. Gelme ha. Kafasına bir adet batırdım. Bir tane daha batırdım. Oha! Orospunun çocuğu. Oha! Çok büyük domuz yazıyor üstünde. Ulan 3 adet mızrak batırdım la. Nasıl kaçıyor kahpenin evladı? Gel gel. Gel lan, sana rahat ölüm yok. Gel. Gel lan. Uf, götüne bir adet daha girdi. Kirpi gibi oldu amına koyayım, hala da ölmüyor. Son okumu da atacağım. Kaçma. Ok da getirdim senin için, kaçma. Ya Allah ya Bismillah. Ben Battal Gazi. Ya! Uf, ok da girdi. Ok girdi de bana mısın demiyor ki hayvan. Elimde son bıçak kaldı. Aha geliyor. Kaç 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 kaç. Vallahi geliyor. Er sikecekmiş gibi koşuyor bir de. Suya gelebiliyor mu acaba bu hayvan ya? Ona gerçek domuzun kim olduğunu birazdan göstereceğim arkadaşlar. O merak etmesin, o beni beklesin. Domuzmuş. Hepsini alt edeceğim ha. Hadi be kırıl lan. Heh. Ver şimdi. Oo, şimdi gel amına koyayım. Şimdi gel domuz efendi. Şimdi gel asıl. O yaraladım domuzu arıyorum arkadaşlar. Bakın orada. 3 adet daha mızrak yaptım. Gel lan. Gel gel. Gel amına kodum. Oğlu. Güm. Oo! <laughs> İnsanoğlu domuzlardan büyüktür. <laughs> Ne oldu? Ya. Oğlum ama baksanıza şuna. Hayvanı delik deşik ettik la. Ha yeminim ha. Birazdan yengeç anayı da öldüreceğim. Onu zevkle öldüreceğim hem de. Şuna böyle üstüne atayım. Güzel bir görüntü olsun. Bütün mızraklarımı üstüne atayım şunun. Bakın arkadaşlar, domuz avladım. Gördüğünüz üzere pek kolay olmadı. Yaklaşık 20-30 adet mızrağıma mal oldu. Yengeç anayı da şeyle avlayacağım. Onun ismi nedir? Okla avlayacağım. Yengeç ana nasılsın? He? Al bakalım yengeç ana. Hop bir ad... Ulan yengeç anaya şey hiçbir şey yapamıyor. Yengeç anayı bence anca baltayla vurabiliriz. Amına kodum çocuğu. Bir. Kaçma. Kaçma lan. Kaçma lan. Hıt. Hı? Hı? Sıt. Kaçma. Seni yerle yeksan ederim. Oğlum bir şey olmuyor lan. Of. Bu sefer sanki adanın kralı ben oldum gibi arkadaşlar. Domuz da öldü, yengeç de öldü. Rakip kalmadı anasını satayım la. Küçük domuz kalmış. La küçük domuz, bana zarar vermiyorsan seni öldürmeyeceğim ha. Kaçma lo. Hıy.
Sadece yaraladım. O da onu korkutmak amaçlı. Yoksa ben domuzla alıp veremedim yok yani küçük domuzla. Bir süre burada istirahat edeceğim arkadaşlar. Kendi adama sonra döneceğim. Vay be. İkinci bir adamız da oldu. Sonunda bu çıkartmayı başarılı bir şekilde tamamlayıp işgali et yani bildiğiniz sömürgecilik başarılı oldu. Yüzelim şu hayvan oğlu hayvanı. Böyle keselim. Hayırlısıyla bakalım üstünde ne çıkacak. Oo, işlenmemiş deri çıktı. Biraz daha yüzelim hele. Oo, bir adet daha deri çıktı ha. Tabi büyük hayvan. Her yerinde deri var. 3 adet deri yuh. İyi ki öldürmüşüm oğlum. Bu ben bununla yatak yapabilirim şu an ha. 4 adet deri. Kaç tane çıkacak merak ediyorum. Et çıkmayacak mı? He. Domuz eti de çıktı birkaç tane. Güzel güzel. Sığınağı her zamanki gibi salın yanına koyalım arkadaşlar. Arada gelip burada da dinleniriz. Neyse, bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.